Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Yahyalı Arıcılık olarak cümleten bereketli sezonlar diliyorum. Şimdi ben 6-9 sistemini tanıtımını yapacağım. Bunu nasıl uyguladım? Nasıl bir koloniye attım? 6-9 sisteminin avantajı ve dezavantajı ne, ona değineceğim kısaca inşallah. Bu görmüş olduğunuz kolonim, şu da onun katı. Bu kolonim aşağı yukarı benim bir ay önce almış olduğum bir oğuldu. 5 çıtalık bir oğuldu. Bundan hemen birinci parti yavrular 20 gün sonra sökülünce 8 çıta falan oldu aşağıda. Bu arada bal akımı da girmişti. Şöyle görüldüğü üzere aşağıda şurada şurupluğum, benim şurupluğum çıtalı şurupluk. Yani bu da bir petek görevi görüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane aşağıda şöyle sağa doğru yanaştırdım. 6 tane çıta bıraktım. Şuraya bir tane bölme tahtası strafor attım. Izgarayı koydum. Anayı aşağıda bıraktım. Aşağıdan da 8 çıtaydı zaten. 2 çıta ballığa aldım. 2 çıta. Sonra burada ne devreye girdi? Artık zaten o günlerde petek kabartma işlemi bitmişti. Elimizdeki hazır peteklerden iki aşağıdan almıştım. 4 tane de şuraya koydum ki yaparsa ki ola ki yapar mı ki diye, zaten mevcut da azdı. Şimdi biraz mevcudu da iyileşmiş. Yine bir çıta yavru sökülmüş. Elimdeki hazır kabarmış petek. Ben bunu ısrarla her zaman diyorum arkadaşlara. Kabarmış petek arıcının elinde daha da altın. Şimdi benim atmış olduğum kabarmış peteklere bakalım arı ne yapmış bal olarak. Şu an 2, 4, 6 çıtam var ballıkta. Şöyle kaldırıyorum. Maşallah. Evet. Görüldüğü üzere takriben bu çıtam şöyle bakın, sırı da bayağı yarıyı da geçmiş şu taraf. Aşağı yukarı 2,5 kilo ağırlığında var. Daha akım da devam ediyor. İnşallah bu altı çıtayı şöyle görüldüğü üzere Şu parlayanlar günlük gelen nektar. Bir de bu tarafını çekeyim. Maşallah. Bayağı çıtalarımız ağır. Yani zaten kat atma mevsimi geçmişti. Petek kabartma da geçmişti. Eğer ben bu arıyı 8 çıta olarak katında bekletseydim bu arı hiçbir şey yapmayacaktı. Sadece kendi yiyeceği stoğunu yapacaktı. Petekte kabartmayacağı için 8'den sonra 9, 10, 11 ilerlemeyeceğiydi. Ama hazır petekle, hazır peteğin avantajıyla, şöyle görüldüğü üzere hazır peteğin avantajıyla bizler bu 8 çıtalı kolonimizden inşallah 6 çıta bal alacağız. Ay maşallah, şu da duvar çıtası. Biraz daha ağır. Bunun da aşağı yukarı balı dolmuş, sırlaması kalmış. 6-9 sistemi bu arkadaşlar. Yani elimizde şu an bile 8 çıtalı, 9 çıtalı kolonimiz varsa hemen bir yerlerden zaten şu mevsimde bulması zor olur da 5-6 çıtada kabarmış peteğimiz varsa aşağıda 6 çıta bırakıyoruz. Aralarını biraz açıyoruz. Yani 7 çıtalık yer kaplatıyoruz 6 çıtaya. Izgarasını atıyoruz. Anayı da aşağı bırakıyoruz. Hemen kalan fazlalıkları yukarıya çekiyoruz. Kabarmış petekleri de verip aşağı yukarı bizim burada bu gidişle herhalde Eylül'ün Ağustos ayında bitiririz. Eylül'ün 5'i 10'una kadar akım devam eder. En azından sırsız da olsa aşağı yukarı 15 kilo ile 20 kilo arasında bal alabiliriz. Cümleten bereketli sezonlar.